Merhaba, ben Sevgi Öğretmen. Biliyorsunuz ki 23 Mart Pazartesi gününden itibaren öğrencilerimiz EBA üzerinden uzaktan eğitim almaya başlayacaklar. EBA'ya giriş yapamayan öğrencilerimize bizler öğretmenleri olarak tek kullanımlık şifre verebiliyoruz. Hem de çok kısa bir süre içerisinde. Şimdi bunun nasıl olacağını sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle EBA'ya kendi şifremle giriş yaptım. Sonra profil resmimin üzerine gelip burayı tıklıyorum. Açılan yeni pencerede ikinci sırada olan Öğrenci Şifre Öğretmen butonuna basıyorum. Açılan yeni sayfaya öğrencimizin TC kimlik numarasını yazıyoruz. Ben daha önceden öğrencimin TC kimlik numarasını kopyalamıştım. Buraya yapıştırıyorum. Sonra öğrenci bilgilerini getir butonuna basıyorum. Hemen ekranda öğrencimizin adını, soyadını, sınıfını, okul numarasını göreceksiniz. Daha sonra tek kullanımlık giriş şifresi oluştur butonuna basıyorum. Ve ardından öğrencimizin kullanacağı şifre geliyor. Bu şifreyi öğrencimize iletirken 5 gün içerisinde kendisinin yeni şifre oluşturması gerektiğini hatırlatıyoruz. Ve yeni bir öğrenci için yeni işlem butonuna basarak işlemimize yeni bir öğrenciye şifre vermeye devam ediyoruz. Sevgili öğrenciler, bu uzaktan eğitim süresince yalnız değilsiniz. Öğretmenleriniz her daim yanınızda. Görüşmek üzere sevgiler.